Yedinci kez kaybediyorum sana, bu benim en korkak şiirim. Sen beni hep güzel hatırlarsın ancak ben artık iyi biri değilim. Zaman herkesi değiştirirmiş, eski onurdan geleceğe pay yok. Yaptığı tek bir güzel hareket tüm yanlışları sildirir, iyi mi? Gerçekten birini sevdim ama onlar yüreğimi dağlayıp attı. Eskiden gülümsediğimiz insanların hiçbiri kalmadı artık. Bakmaya kıyamadığım resimlerin hepsini yüreğimin ateşine attım. Beni hala tanımıyorsun, seni yakamadığımdan geçmişi yaktım. Kötü günler geçiriyorken can bildiğin senden sıkılabilirmiş. Mutsuzluk yakışmış üstümüze, başka bir şey sırıtabilirmiş. Tekrar tekrar deniyorsun, istediklerimiz olmuyor bazen. Güçlüymüş gibi duran